Hazırım. Kimse duymuyor mu? Bakalım nereye gideceğiz? Bir görüntü gelecek. Mesela senden güzeldir, senden başarılıdır, senden daha çok kazanır ama seni kıskanır. Çünkü denir ki bazı insanlar bazı insanların varlığından rahatsız olur. Özel insanlarla, özel buluşmalara ve yüzleşmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bahtım kara, gül kara, sümbül kara. Sabret gönül bir gün olur bu hasret biter. Çekilen acılar canım gün olur geçer. Sabret gönül bir gün olur bu hasret biter. Çekilen acılar canım gün olur geçer.
Özel insanlarla, özel buluşmalara ve yüzleşmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şükür kavuşturana.
Evet, önce güçlü bir kadın, her şeyi idare eden, kontrolcü bir yapı var.
Öyle bir şey söyle ki ben onunla bir an önce yüzleşeyim diyorum. Görmediğim bir göz beni doğru yönlendiriyor aslında. İpek Tuzcuoğlu ve Esra Erol'un Püf Noktalar programına hoş geldiniz. Yüzleşmeden çıkın.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür.
Sevgili seyirciler, dün yapmış olduğumuz limonlu kekteki yöntemi uygulamasanız çok iyi olur. Aşçım, döktüreceksin.
Evet.
Tamam dedi, şimdi hayallerin gerçek olacak dedi. Ama dedi, önce bir aynaya bakman lazım dedi. Bak buralar şimdi is olacak. Allah!
Oo, bismillah.
Elektriğin evde olmadığı yılları yaşadım. Suyun evde olmadığı ve taşınarak eve getirildiği yılları yaşadım. Bağrım yine yanmaya başladı. Vay! Bu yüzleşmeye bayıldım ya.
Aa, aa.
Çok güzel.
Bir zamanlar kapından kovduğun fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlar mısın?
Muhacirsin, orada doğmamışsın, oranın kurallarını bilmiyorsun. Kuralları da biraz sert öğreniyorsun. Hayatı çok çabuk öğrendim çünkü mahalledeki tek sarışın bendim. Araştırmacı gazeteci olacağız, işte Pulitzer kovalayacağız bilmem ne. Şef diyor ki çay getir. Yeğenim dedi ben gidiyorum dedi, mukayyet olursunuz der mi dedi kamyona. Merak etme dayı dedik biz de. Todor Jivkov zamanıydı. Adı sosyalizmdi ama yani çok ciddi bir faşizm vardı. Rahmetli dedem e, Türkçe konuştuğu için süngülenmiş, benim parmağım giriyordu. Oyunculuk öyle bir şeydir ki bir gün kralsın, ertesi gün dilenci, bir gün terk edilen bir aşık, ertesi gün dayanılmaz bir adam.
Hı. Dayanmaz. Dararatatata, dararatatata, Kurmak en olmaz düşleri, sevmek saf, temiz, uzakta.
Ünlü olmak için bu iş yapılmaz ki. Yani bu işi yaparsın, iyi olursan ünlü olursun. Rusya'da annem ilk Türk opera sanatçısı orayı temsilen gitmiş. İzmir'de operayı kurmuş. Samimi olmak, dürüst olmak, e, zihni açık tutmak gerekiyor oyunculukta.
Ne kadar genç, ne kadar dinç, ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı.
Sür çıkar ayarı dilden, ta tecelli ide hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Çok küçükken baba dedim, Allah nerede dedim. Böyle yaptı. İşte burada dedi. Sizin için yazılmış olan size sevdirilir diyor Resulullah Efendimiz.
Hayal kurmak yani en ciddi iş bence.
Dur.
<laughs> Ben, ben konuşmayacağım.
Dur, dur, dur.
Çok tehlikeli bir program.
Vay! Dın dın, dırırın, dın dın. Hazır, hazır, hazır.
Vay bu nasıl olur, benim filmim daha iyidir.
Tamam, çok şeker, çok harika değil mi bir kadın? Hiç tahmin ettiğiniz gibi. Ya çok güzeldi.
Alo Mehmetciğim, şu anda e, Karadeniz'deyiz. Ne yapıyorsun? Süheyb Esat Uygur'dayım. Atla otobüse gel. Tamam. <laughs> Hayatım tiyatroda geçti. Ben halk sanatçısıyım. E ne yapıyorsun peki halk sanatçısı olmak için? Gözlem yapıyorum. Yok, gözlemli olmaz. Biz gerçekten kahveye gideriz, muhabbet ederiz. Yani bunu sevmek lazım. Gençliğimde bir dönemim çok berbattı, onu biliyorum. <laughs> A takımı kadrosunda bulundum. Fatih Terim'le birlikte antrenmana çıkmış adamım diye hava atarım. Ben topu almak için Gökmen abinin önüne geldiğimde beni düşürmemek için kollarıyla kavradı. Fakat adam duramadı. Bir müddet benimle birlikte koşmaya başladı.
Kendi fikirlerime çok yakın ne insanlar gördüm, kendilerinden nefret ettim. Kendi fikirlerimden çok uzak insanlar gördüm, onları çok sevdim. Koşarak ilerledim ve havaya fırlayıp yükseldim ve bir kırlangıç atlayışı yaptım. Aşağıya baktığımda tekneyi kıyıya çekmişiz. Vay! Çok teşekkür ederim ya.
Bilmezler yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle. Nasıl koşar aynalara.
Diye gidiyor. Tanıtımda kullanılacak biliyorsun diye. Haydi gelsin beyaz kelebekler. Sen gidince bak neler oldu. Bana bak, hazır mısın? Hazır değilsen filmimi yaktırmam senin için.
Tiyatro diyalog sanatıdır. Sinema resim sanatıdır. Ben resim taşımam ki.
Var mı? Hiç.
Hiçbirini. Yani bütün resimleri yırtarım. Dün geçmiştir. Gelecek yarındır, belli değildir. Elinde bir tek bugün vardır. Bugünü yaşadığı yaşarsan yaşarsın.
Gözlerinin hadi eller yedi hani rüya gibi uçar. Oradan ormancı diye bağırdı birisi. Kimseye. Türk sanat müziği size ucuz efkarlar vaat etmez. Gönül telinizi titretir, gerisine karışmaz. Tabii bir başka bir dünyaya bir anda girdim yani. Sürekli masada ritim çalan, işte boş zamanlarında resim çizen, matematikle, fizikle, kimyayla alakam yoktu benim yani. Sen sultansın ben kulum. Deformasyon demeyeyim ama böyle bir unutulma, böyle bir kendi kültürümüzden bir uzak kalma, böyle bir ay o da ne ya işte. Gazeli ezan gibi algılayan çok insan var. Bizde tamamen dibine vurma zihniyeti var şu son dönemde. Ben öyle görüyorum açıkçası. Neyim var ki senden başka?
Kendiyle yüzleşebilen insanların hayata dair ödedikleri bedeller de daha az oluyor.
Bayağı genç yaştan itibaren duyguyla akıl çaprazı içinde çok orantılı gitmeye başladım. Ben Hava Harp Okulu'na gideceğim dedim. Liseden sonra sinolojiye girmeye kalktım. Ama hep aklımda tiyatro mutlaka beynimin yarısındaydı da öbür yarısıyla oyun oynuyormuşum gibi geliyordu bana. Son söylemek gerekeni ilk söylerim. Yaşam çok kısa zaten. Zaman kazanalım.
Fazla çalıyormuşsunuz.
Galiba televizyon programlarındaki güler yüzlülükle topluma bir takım şeyler anlatmaya çalışıyoruz hepimiz.
Sevenler mesut olmaz derlerdin almazdım.
Ay asla ben o programı yapmam.
Şık olmalı kadın dediğin, gelişi, gülüşü, bakışı, duruşu, hatta gidişi bile.
Ben bir şey oynuyorum ve bu işi çok ciddiye almam lazım. Bir başkasını yaşayacağım. Benim prensibimde beş dakika bek ne beklesinler ne bekleyeyim. Türkiye Güzeli seçildiğim zaman dediler ki bilet satılacak. İşte dediler ki yüzde on vereceğiz size dediler satışlardan. Ne münasebet dedim. Direkt söyledim. Kızılay'dan ben beş kuruş almam diye. Soruyorum dokuz yaşında bir çocuğa. Sen beni niye bu kadar seviyorsun diye. E, dizinin en akıllı kadınısınız diyor.
Ya.
Ben babamı çok ufak yaşta kaybettim. Övey babamdan da nefret ettim.
İşi, müziği ve ailesiyle basit yaşamayı tercih etmiş bir ut virtüözü.
Öyle bir dedikodu var, utiyi çalıyormuşum diye. Gözümü açtığımda evde cümbüş ve darbuka vardı. Bu olaya benden başka inanan yoktu. Bir Adnan Şenses rahmetli.
Hmm.
Gir Coşkun dedi ya, sen bu işi yaparsın gir dedi.
Kitaplar yazar, programlar yapar. Neden huysuz ve tatlı kadın?
İnsanlar özenti olduğu zaman belki biraz huysuzlanırım. Yani tatlı olduğumu hiç iddia etmiyorum tabii. <laughs> Aa, ah süpersiniz.
Tamam, çekebiliriz.
Ben gerçekten bu yüzleşmeyi çok önemsiyorum.
Şşt, sus, konuşma.
Başroller oynamak isterdim. Pamuk Prensesler, tütüler giyeyim falan. Kilom nedeniyle Devlet Konservatuvarı Ankara Gökçerler beni almadığı zaman beni ailem İtalya'ya yolladı ve gencecik bir kızı tek başına yurt dışına yollamak ciddi bir şeydi, ciddi bir karardı yani.
Her soru bir yüzleşme, her cevap yüzleşmenin bir parçasıdır aslında. Bazen kişilerle, bazen olaylarla istesek de istemesek de yüz yüze kalırız işte. Sanırız ki cevaplar bizi bizimle yüzleştirir. Ama en önemli yüzleşme en doğru soruyla gelir.